Didem Kınalı Maslak'ta sahne aldı. Başarılı dansçı bazı asolistlerin kadrolarında oryantal istemediğini ifade etti.
Şimdi ben size bir gündem vereyim mi?
Buyurun.
Ben neden sıkıldım biliyor musunuz? Bu az solist bayanlarımızın hiçbir şekilde alt kadrolarında oryantal istemediklerini ve bildiğimiz afiş var ya, yani e, afişte, evet, e, sosyal medyada hiçbir şekilde resmimin bulunmasını istemediklerinden o kadar çok sıkıldım ki. Yani aslında bu gündem de değil. Bir mesleği aşağılamak kadar kötü bir şey olamaz. Yani ben sesi olmayan da şarkı sahneye çıkıyor maalesef ki ülkemizde. Ee, ama buna kimse bir şey demiyor.
Zaman zaman menajeri Haluk Şentürk'ü arayıp dert yandığını anlatan Kınalı yaşadığı sıkıntıları paylaştı.
Kendi ülkemde artık bu kadar itilmek, kakılmak o kadar çok ağrıma gidiyor ki geçen belki izlemişsindir, story'imde paylaştım. O kadar çok üzüldüm ki yani gerçekten işten çıktım ve ağlamaya başladım. Artık hani dedim ki Haluk'la konuşurken dedim ki yıldım. Haluk gerçekten yıldım. Tek başıma mücadele ediyorum. İşte açık giyinme, e, solistlerin kaprisleriyle uğraşıyorum. İşte e, ya benim çok ayrı. O şarkı söylüyor. Ben dans ediyorum. Yani birbirimizden çok ayrı bir e, taraftayız. Nedense böyle bir şeylerle
Sizce neden bu çekememezlik?
hiç bilmiyorum.
Hiç sordunuz mu birine? Sormayı düşünüyor musunuz? O kadar dolmuşsunuz çünkü anladığım kadarıyla.
Aman e, yıllardır bu var ama. Yıllardır. Yani ben, sadece ben değil, Sibel Barış mesleğinde. Sibel Barış da çok mücadele etmiş, Tanyeli de çok mücadele etmiş, Nesrin Topkapı da çok mücadele etmiş. Kendilerine hazırlanmak için ayna bulamıyorlarmış, kulis bile vermiyorlarmış. Bence oryantal ülkemizin en güzel şeyi. Bence bunun kıymetini bilelim. Ha, benden sonraki ders veriyorum, okullardayım. Benden sonraki öğrencilerimi, gelecek öğrencilerime de güzel bir yer bırakmak istiyorum. Gerçekten şarkıcılar kadar değer görmesini istiyorum.
Didem Kınalı, Türkiye'yi terk etmeyi bile düşündüğünü ama vatan aşkının ağır bastığını belirtti.
Sahnesinde istemeyen sanatçı birebir yaşadığınız var mı?
Çok var. Yani birebir ben zaten diyaloğa girmiyorum. Menajerim ilgileniyor. Ee, bazen menajerimi çıldırtanlar bile oldu. Sebep diyoruz. Sebep ne? Tamam. Sebep ne? Ee, bilmiyoruz.
Hangi sanatçılar mesela?
Sesi olmayıp kendini açmayı seven şarkıcılarımız.
Peki ülkeden gitmeyi düşündünüz mü bu yüzden? Ben kaçacağım.
Çok istedim ama o kadar çok cumhuriyetime, ülkeme aşık bir kızım ki e, gerçekten böyle bir şey düşünmüyorum ama mücadelemi sonuna kadar vereceğim. Vermeye de devam edeceğim. Ben dansımı seviyorum. Yani bu bilmiyorum ama size şunu söyleyeyim. O sesi olmayan şarkıcılardan daha güzel sesimin olduğunu çok iyi biliyorum.
Ünlü oryantal geçen aylarda katıldığı İbo Show programında kendisi dans ederken başka yöne bakan Bülent Sertaş'la polemik yaşamıştı.
Bülent Bey'le biliyorsunuz bir İbo Show'da bir olay yaşanmıştı. Ondan sonra kendisi de bir klip çıkarttı ama klipte çok açık veriler olduğu için klip yasaklandı.
Ay vallahi ona, ona hiç gerek yok. Allah herkesin yolunu açık etsin. Allah herkesin gönlüne kalbine göre versin. Diyecek başka bir şeyim yok.
Ee, Didem Hanım, bir single hazırlığı içerisinde olduğunuzu duyduk.
Çok güzel geliyor. Bomba gibi geliyor.
Var mı böyle bir şey?
Single değil ama e, normal şey dijital platformda klip olarak çıkacak.
Yakında.
Single değil.
Bu aynı zamanda protest bir duruş diyebilir miyiz bu yaşadığınız şeyler karşısında?
Bir denemek için. Ama dansımı bırakmayacağım asla. Dansım devam edecek.
Peki teşekkürler, iyi sahneler size.
İkisini bir arada götürebilecek misiniz?
Götüreceğim. Her şeyi yapacağım.
İyi sahneler, teşekkürler.
Teşekkür ederim.